Olabilir. Öyle bir ihtimal var.
Hocam başka bir ihtimal var mı? Yani başka bir ihtimal olduğuna beni ikna etmezseniz bence başka bir ihtimal yok.
Beyefendi çekilir misiniz yolun ortasından? Yolu kazığı gibi duruyorsun. Allah Allah.
Selim Hocam.
Selim Hocam.
Hocam, Gülsüm hocam, Gülsüm. Ya bu dünya ne kadar küçük. Vallahi küçücük bir dünya yani. Bir çıkıyorum okuldan size denk gelmek. <laughs> Tuhaf. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Hocam biz öyle işte. Siz ne yapıyorsunuz?
Benim hocam parkur bu zaten işte Avrasya, Bura Asya, karşı Avrupa. Buradan koş köprüye kadar, oradan coş.
Evet, maraton.
Seneye birlikte.
Evet hocam, boynumuzda madalyalarla.
Evet hocam. O zaman ben daha fazla bölmeyeyim sizi.
Yok hocam.
Olur mu öyle şey? Olur mu?
Ha öyle mi diyorsunuz?
Hı hı.
Tabii ben de sohbete katılmak isterim açıkçası. Ya bugün hava çok güzel İstanbul'da be.
Evet.
Martılar falan filan çok güzel bir havaya denk geldik.
Evet.
<laughs> Hocam siz özel konuşuyorsunuz ben anladım. Şimdi iki kişi de özel konuşurken üçüncüye maraton koşmak düşer. <laughs> Bakın şimdi izleyin. Çıkışa bak.
Abi hocam.